Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, bugün e, e-futboldayız. Biraz uykuluyum, kusuruma bakmayın. Bonucci gelmiş, uyandığım gibi gördüm zaten bu sabah. Biraz dershaneye falan gittim geldim, sonra basarım dedim. Şöyle özellikleri: zayıf ayak yeteneği bazen. Uzun top atabiliyor. Tam yani e, bizim arayacağımız stoper, bizim ihtiyacımız olan stoper paketi. İki aydır biriktiriyorum bu My Club'ı. Yani buradan da vermezsen, bu arada bu video için gerçekten iki ay bekledim ben. Bir like atın, abone olun. Hadi bakalım, ilk bir yüzle başlayalım. İlk tekli basacağız bir tane. Ee, sağ çık. Yok. Boş. Şimdi bir dokuz yüz. Haydi Konami abi, haydi. Dur. Şimdi çektim, haydi. Evet. Kırmızı halı da. Lan bu Konami'nin animasyonunu düzeltmesi lazım kardeşim ya. Hiçbir şey anlamıyoruz biz. Kırmızı halı mı, renkli mi, bilmem ne mi, bomboş şeyler. Atla diyelim. Tomori'yi verdi bize. İlk onda vermedi. Bakalım. Evet. Costarcuta ile Bonucci'yi verseydin işte en baştan. Haydi dokuz yüz basıyoruz. Lan oğlum, iki aylık emeğim, gül gibi emeğim gidiyor lan gözümün önünde. Konami bu kadar zalim olma be kardeşim. İki aydır ben senden oyuncu çıkarmadım, oyuncu almadım. Vermen lazım senin ya. Son bin My Club gençler. Evet. Hadi bakalım, ilk bir yüz daha bastık. Tamam. dokuz yüz basıyoruz. Verdi. Ama kim? Bonucci olsun lütfen. Arkada biri daha olsun. Nagatomo lütfen. Bu Nagatomo mu? Yagatomo mu? Bilmem neyse. Büllüksüz Japon. Bundan başka birisi yok mu ya? Gitti gitti. Gitti galiba. En son bunu verdi. Lan oğlum ben ne, ne hayallerle ne heveslerle bekledim. Bana gelene bak ya. Hücumcu bekmiş en azından. Kaç seviye oluyor acaba bu, yorumlarda bilenler yazabilir mi? yüz ikidir büyük ihtimalle bu da. Kardeşim ben ne hayaller kuruyordum ya. Ben çok iyi oyuncular istemiştim. Bonucci bugün geldi. Bonucci'yi bile açarken şey dedim. Bonucci yüz beş işte açılır mı açılmaz mı diye. Baksana kardeşim be, açtım vermedi bile Konami. Ben vereceğini rahat düşünüyordum. Yanılmışım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.